YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.
Niloya derler adıma, Niloya, Niloya. Fırçamda rengarenk boya, Niloya, Niloya. Tospik sevimli bir kaplumbağa, Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya.
Sakarlığım üstümde. Of, fırtına hala bitmedi. Olsun, ben de evde oynarım. Hem annem salonda resim yapmama izin verdi. Tospiş, resmime bak. Harika bir resim yaptım. <laughs> Duvarı boyadım. Ne yapacağım ben şimdi? Buldum. Duvarı eski rengine boyayacağım. İşte şimdi çok güzel oldu. Duvar yine eskisi gibi. <laughs> Fırçamla rengarenk boya... <gasps> Vazoyu kırdım, ne yapacağım şimdi? Buldum. Vazoyu yapıştıracağım. Oh, bunu da hallettim. Her şeye bir çare buluyorum. <laughs> Yastık yırtıldı galiba. Ne yapacağım ben şimdi?
Niloya, kızım.
Eyvah, annem geliyor.
Ne yapıyorsun kızım?
O, oyun oynuyordum anne.
Bak hava açtı. İstersen bahçede oynayabilirsin.
Yok, bugün çıkmasam daha iyi.
Sen bilirsin kızım.
Aa, duvar kirlenmiş.
Anneciğim yapma. Buna gerek yok. Duvarımız zaten temiz.
Peki o zaman. Ben de buranın tozunu alayım bari.
Olmaz.
Aa, ama neden?
Anneciğim bence sen bugün hiç iş yapma. Yorulma. Otur dinlen.
Aa, aa.
Yok yok oturma.
Hı? Bu da ne?
Hii! Anneciğim bunlar hep benim yüzümden oldu. Yanlışlıkla duvarı boyadım. Sonra vazoyu kırdım. Koltukta zıplarken de minderi yırttım. Bugün sakarlığım üstümde. Özür dilerim.
Üzülme kızım. Bazen hepimiz istemeden hatalar yaparız. Önemli olan dürüst olmak ve hatayı kabul etmektir. Merak etme kızım, hepsini telafi ederiz. Duvarı sileriz, vazoyu yapıştırırız, her şeyi düzeltiriz.
Canım annem benim.
<laughs>
Bugün sakarlığım üstümde, neye dokunsam elimde kalıyor. Hiç farkında değilim ki ne yapsam her şey kırıp dökülüyor. Düştü vazo kırıldı, eyvah minder yırtıldı. Sakarlığım üstümde, çok moralim bozuldu. Yapacak bir şey yok. Anneme söylemek zorundayım. Çok üzgünüm fakat anneme söylemek zorundayım. Nasılsa bulunur bir çare, düzelir her şey eskisi gibi.
Vazoyu da tamir ettik. Her şeyi düzelttik. <laughs>
Ah, kızım dikkat et.
Ah! Anneciğim sana demiştim. Bugün sakarlığım üstümde.
Farkındayım kızım.
Ben en iyisi bugün bahçede oynayayım.
İşte bu çok güzel bir fikir. <laughs>
<laughs>
Bugün sakarlığım üstümde, neye dokunsam elimde kalıyor. Hiç farkında değilim ki ne yapsam her şey kırıp dökülüyor. Düştü vazo kırıldı, eyvah minder yırtıldı.
Sakarlığım üstümde, çok moralim bozuldu. Yapacak bir şey yok. Anneme söylemek zorundayım. Çok üzgünüm fakat anneme söylemek zorundayım. Nasılsa bulunur bir çare, düzelir her şey eskisi gibi.